Bir şey söyleyeceğim. Ayça'nın abisi jeoloji mühendisi. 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 Mühendisi. Bir şey söyleyeceğim. Ayça'nın abisi jeoloji mühendisi. Bir şey söyleyeceğim. Ayça'nın abisi jeoloji mühendisi. Mühendisi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde herkese söylemiyorlarmış, panik yaratır diye abisi özellikle aramış. Saat dörde doğru çok büyük bir deprem bekliyoruz, yedinin üzerinde demiş. Bir şey söyleyeceğim. Ayça'nın abisi jeoloji mühendisi. Bir şey söyleyeceğim. Ayça'nın abisi jeoloji mühendisi. Mühendisi. Bir şey söyleyeceğim. Ayça'nın abisi jeoloji mühendisi. Bir şey söyleyeceğim. Ayça'nın abisi jeoloji mühendisi. Saat dörde doğru çok büyük bir deprem bekliyoruz, yedinin üzerinde demiş. dörtte ya da dörtten sonra gibi o civarlarda olacakmış. Hemen terk edin her yeri demiş, evlerinizden çıkın.